iki bin yirmi Çarşamba günü başlayan yirmi birinci yüzyılın ve üçüncü milenyumun yirminci yılı. Şüphesiz son yılların en çok konuşulan yılı oldu. Felaketler, doğal afetler, teknolojik gelişmeler ve hemen hepsi iki bin yirmi yılına denk geldi. Özellikle koronavirüs salgısı nedeniyle hatıralardan silinmeyecek bir yıl oldu. Bakalım bu yıl neler yaşamışız? bir. Ukrayna Havayolları uçağının düşürülmesi. İran ile A B D arasındaki gerginliğin kurbanı Ukrayna Havayolları oldu. Boeing yedi yüz otuz yedi tipi yolcu uçağı kalkışından kısa süre sonra düştü. İlk başta teknik arızadan düştü denilse de İran'dan kalkan uçağı A B D füzesi sanan İran'ın düşürdüğü ortaya çıktı. Sonucunda İran özür diledi. iki. Kasım Süleymani'nin öldürülmesi. İran Devrim Muhafızları'nın lideri Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani, A B D tarafından öldürüldü. Bu olay Irak'ta SİHA'larda yapılan bir saldırı neticesinde gerçekleşti. Cenazesi ülkede birkaç gün boyunca gömülemedi. Çünkü izdiham oluştu. Hatta izdihamda hayatını kaybedenler bile oldu. üç. Avustralya'daki yangınlar. Son dönemin en büyük yangınlarından birisi Avustralya'da meydana geldi. İnsanlar o kadar çaresiz kaldı ki ellerinden gelen sadece hayvanları kurtarabilmek oldu. Çünkü bütün çalışmalar ve itfaiyecilerin organizasyonu bile çaresiz kalıyordu. dört. Kobe Bryant kazada öldü. Basketbolu bizlere sevdiren efsane isimlerden birisi Kobe Bryant, geçirdiği helikopter kazasında hayatını kaybetti. Dünyayı sarsan bu haber hepimizi çok derinden etkiledi. Kobe ile birlikte kendisi gibi basketbolcu olan Gianna da hayatını kaybetti. beş. Elazığ depremi. Merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan altı nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ve bize yine deprem ülkesi olduğumuzu hatırlattı. Onlarca kişi hayatını kaybederken binlerce insan ise yaralandı. altı. Koronavirüs tehlikesi. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan koronavirüs dünyayı dehşete düşürmeye yetti. Birçok ülke Çin'le olan ilişkilerini mecburen askıya aldı. Devamında bütün dünyaya yayıldı ve pandemi ilan edildi. Ve hala da hayatımızı alt üst etmeye devam ediyor.
yedi. İran'dan A B D'ye cevap geldi. Kasım Süleymani suikastından sonra İran cevap vermek için A B D'nin Irak'taki üslerine saldırdı. Ama başarılı olamadı. Sadece maddi hasar verebildi ve dünyada savaş çanları çalmaya başladı. sekiz. Meghan Markle ve Prens Harry haklarından feragat ettiler. İngiltere Kraliyet ailesinin en çok konuşulan isimleri kuşkusuz Meghan Markle ve Prens Harry çifti. Magazin dünyasında sürekli gündeme gelen isimler bu defa aldıkları kararlar dünyayı şaşırttı. Çift, kraliyet ailesindeki bütün haklarından feragat ettiklerini duyurdu ve Kanada'da yaşamaya karar verdiklerini duyurdu. dokuz. Afganistan'da uçak kazası. Ariana Afgan yollarına ait bir uçak Afganistan'ın Gazne bölgesine düştü ve bu kaza neticesinde seksen üç kişi hayatını kaybetti. on. Katil eşek arıları. Koronavirüsten sonra bir de başımıza katil eşek arıları çıktı demiş olabilirsiniz. Normalde Asya ülkelerinde görülen katil eşek arıları İspanya'da da görülmeye başlandı. elli dört yaşındaki bir adam hayatını arı sokması neticesiyle kaybetti. Umarız bu seneye ait yaşadığımız kötü olaylar bunlarla sınırlı kalır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.